Böyle devasa saray gibi bir eve geldik. Hemen şu muzun anlamını söyleyeyim size. Kadın susmayacak. Hani? Hoş geldin. Burası kadınların yerinde. Burada ne işin var?
Hadirin majelis sangat yang berbahagia.
Arkadaşlar biz yine nikahtayız.
Selanjutnya penyerahan mahar kepada dara baru oleh Linto Baru.
Ama Aceh'in en popüler e, camisindeyiz. Beytürrahman'dayız.
Dalam hal ini kami mohon kesediaan Linto Baru. Mohon mahar diserahkan kepada Linto Baru. Ya, kami mohon mahar diserahkan kepada Linto Baru. Ya, kami mohon Bapak saksi menyerahkan mahar kepada Linto Baru. Ibu pendamping tetap di samping dara baru seorang. Mahar Bapak serahkan kepada Linto Baru. Mahar dari Linto Baru diserahkan kepada dara baru, silakan diterima. Berhenti, diterima, berhenti sejenak. Terima kasih. Selanjutnya diserahkan kepada ibu pendamping. Berikutnya Linto Baru dan Dara Baru bersalaman, kami persilakan. Dengan kedua belah tangan berhenti sejenak. Terima kasih. Dilanjutkan dengan penandatanganan administrasi pernikahan. Dalam hal ini kami mohon kesediaan Linto Baru dan Dara Baru agar dapat mengambil tempat di depan Bapak K U A. Linto Baru Dara Baru berdampingan mengambil tempat di depan Bapak K U A.
Arkadaşlar burası Aceh'in en büyük, en popüler camisi Beytürrahman, değil mi?
Efendim?
Mescid Beytürrahman'dayız. <laughs>
Evet, bu en büyük cami zaten Banda Aceh ya.
En büyük cami, en popüler ve Endonezya'nın da en popüler camilerinden bir tanesi.
Evet.
Hatta herkesin aklına ilk burası geliyor. O yüzden size böyle içini de göstereyim. Dışarıdan da mutlaka videosunu size koyarım. Oradan da en popüler camiyi bakarsınız. Zaten ben daha önce de çok çekmiştim. Ama yine de size başka bir video koyayım. Yenilerini izleyin. Böyle arkadaşlar kocaman, kocaman.
Bak,
Ronya asla yüz vermiyor. <laughs> Ronya baksana. Çok yakışıklı.
Kades, kades ini bak yo.
<laughs> Çok tatlı baksana Ronya.
Bak kades ini bak yo.
Çok tatlı.
Lihat, lihat, lihat adiknya, lihat Ronya, tapi malu nih.
Bak babasıyla aynı giyinmiş.
Ronya. Ronya. Ini siapa namanya?
Ares, Ares.
Ares, Ares.
Ares'miş adı.
Kak Ronya.
Değişik bir isim.
Kak Nyonya.
Adam çok uğraştı Ronya'ya güldürmek için. Çünkü Ronya sürekli ağlıyor, balon istiyor.
Kadınlar şu tarafta oturuyor. Erkekler de bu tarafta oturuyor. Büyük ihtimalle daha kalabalık olur. Dışarıya kadar da taşar ama şu anda koronadan dolayı herkes sadece yakın akrabalarını çağırıyor. Ona rağmen bence çok kalabalık. Öyle. Kadınlar bayağı süslü bugün. <laughs> Çok süslüler. Çok tatlı. Ronya da balon isteyip dursun öyle. Ronya.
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 Kameraya bak.
Ronya kameraya bak, selam diyeceğiz.
Ronya.
Selam de bakayım.
Ronya, Ronya.
Ronya selam de. Selamünaleyküm.
Assalamualaikum. Hadi hadi sen nasıl söyledi?
Küstü arkadaşlar, Ronya küstü.
Küstü. Ronya misalnya Masjid Raya geliyor hemen bir şey istiyor. Çünkü harus <laughs> unutmuyor bir şey.
Her zaman.
Oh tamam tamam.
Bak suyunu getirdim. Hemen suyunu vereyim.
Estetik bak ayı çıktı.
Şimdi anne babayla helallik isteme zamanı. Yine her şey aynı şekilde böyle sarılıyorlar, koklaşıyorlar, öpüşüyorlar falan filan. Gözyaşları sel. Ronya, bakayım balonuna, Hello Kitty mi o? Çok tatlı. Harris'in arkadaşının adı ne? Teyku İlham. Yani İlham bizim arkadaşımız. Yanındaki de annesi ve babası. Diğeri de gelinin annesi babası.
Semuanya
Arkadaşlar bunlar bayağı varlıklı aileler, <laughs> haberiniz olsun. <laughs> Değil mi aşkım?
Hmm.
<laughs> Benim gibi lüks, lüks, lüks nikah.
Looks looks nikah. Mesela burada nikah sıra çok var. Mesela üç ay dört ay beklemek lazım.
Evet, üç ay dört ay beklemek lazım ve genellikle böyle aileler bekliyorlar ve yapıyorlar arkadaşlar nikahlarını Beytürrahman'da. Şimdi kocaman bir yemek verecekler. Oraya gidecek miyiz bilmiyoruz. Bakalım. Belki gideriz, belki gitmeyiz.
Biz hala fotoğraf çekilmek için sıra bekliyoruz. O kadar çok böyle şey yapıyorlar ki hani böyle milimine milimine dikkat ediyorlar insanlar. Mesela bakın şunlar şu tarafa bakıyor, bunlar bu tarafa bakıyor. Dikkatliler, fotoğraf, video konusunda çok dikkatliler gerçekten. Görselliğe çok önem veriyorlar. Onlar da çok dikkatli. Her yerde balon alma konusunda aşırı dikkatliler. Böyle devasa saray gibi bir eve geldik arkadaşlar.
Silakan dicek bumi tadi, tanda mulia, itu pemulia waris ranuk tuan hantai ya, pemulia rakan manusia, ya, pemulia urung bak keturunan.
Ellerimizi yıkayıp sonra yemeğe geçeceğiz. Yemeğe çok ısrar etti Haris'in arkadaşı, yani damat bey. O yüzden geldik biz de. Bakalım burada nasıl yemek yiyeceğiz. Önce el yıkama.
Makanya hari ini ada ada acara akad nikah, ada acara-acara adat budaya eh, keistimewaan Aceh, eh, supaya harkat dan martabat keturunan kita menjadi berharga dan bermakna dan bermartabat tinggi. Bapak dan Ibu tentu tidak bisa disebutkan satu persatu seluruh para tamu undangan yang berhadir, semua sangat tokoh,
Masker dah veriyorlar no.
Hani nerede maske?
sehingga eh, tidak ada yang bersedih hati karena tidak saya sebutkan satu men, ada pedal woman.
Evet, bile maske de veriyorlar. <laughs> Haris her şeyin zenginliğini konuşacak bugün. Burası aslında bir köy, değil mi?
Mudah-mudahan kehadiran semua pihak pada hari ini sehingga kita bisa berbagi.
Bildiğiniz bir köy ama burası artık köyün nesi oluyor bilmiyorum.
Artinya berbagi kegiatan, berbagi kesempatan.
Sürekli konuşma da yapılıyor.
Kalau saya bertindak sebagai M C, ada juga M C eh, teman kami dari U I N Ar-Raniry.
Aa, arkadaşlar kim benim evime saray demişti. Gerçi bu saray falan değil de benim gözümde çok fazla büyük değil ama sizin gözünüzde büyük olabilir. Ben çok alıştım böyle evlere ya. Çok çok fazla var burada. Çok fazla. Bakın mesela şu da büyük yani.
Payung kuning karena walaupun bukan uronyo eh, apa namanya acara resepsi, payung kuning Mbak Jaroso karena
Çiçekler çok güzel. Şu çiçeğe aşık oldum şuna. Burada kızlar oturuyor böyle.
eh, tah kepucut kena gelangkah yang mat payung kuning dia.
Orada süs havuzu falan var. Kafesi bile var evin be.
So yang mat payung kuning langkah kena dia.
Bana e, sürekli işte.
Baju otak untuk dan
Kadınlar antara.
Evet hadi Ronya gel.
dan tajak dan kadro.
Gel yemek alalım Ronya.
Kemudian beri padi, kemudian satu lagi ranuk bati. Cu adik bujuk ranuk bati bak ibu kecil, ibu imum boleh. Nyangka. Ibu kecil kena na langkah retno tatren kita nyong merintah tambut. Ibu kecil, mana ibu kecilku yang tercinta?
Bak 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 ne var burada. Bakso bu galiba. Bakso kan?
Bukan mie kocok.
O mi koçum.
Iya.
Ibu kecil eh, dimohon berkenan untuk menuju anjungan depan karena kita mau menyambut kedatangan rombongan yang sebentar lagi akan tiba di tempat ini.
Mau. Enggak. Burada meyve suyu dolduruluyor sürekli. Burada da tatlılar var.
Adinda yang mat payung kuning, kena sayang, baik kena.
Böyle. Ben bir şunu deneyeceğim.
Ya, kalau tak kena, jadi bumudi saja dari rumah, tanda rombongan itu tanda kemuliaan.
Güzele benziyor. Burada da güllü bir şeyler var.
Pe Payung kuningnya, payungnya nanti jauh uh, sedang Prof
Kadınlar buradan alıyormuş. O yüzden biz Ronya ile beraber buradan yemek alacağız. Böyle pilav var, lapa. Sonra buradan alıyorsunuz her şeyinizi. Ronya. Ronya al tabağını.
Ya, payung agak miring karena payung Mbak Ida Pintu.
Tut bakalım tabağını. Ha, tutabiliyorsun değil mi? Tamam. Bu da çok meşhur bir yemek. Şurada da normal klasik yemekler var. Ben şimdi yemek alıp tekrar geleceğim.
Beserta keluarga besar Bapak Insinyur T. Zainul Arifin Panglima Polem dan Ibu.
Arkadaşlar burada damadı
Silahkan dibawa menuju gerbang utama, Linto Baru dan Mubara.
damadı eve davet ediyorlar. Çünkü damat gelin gidiyor.
Hari ini bukan hari resepsi, kami sangat merasa bahagia.
Bakın damat şu anda içeri giriyor. Şemsiyenin altında olan var ya.
Ibunda di belakang dan seluruh rombongan menuju ke sini biar bersama-sama. Selanjutnya, Situ berpade gebringon nasihat.
Gelin de burada.
Cit menang adat kamu di Aceh Raya. Makon sama katanya di Aceh Raya. Gekin dengan doa.
Pirinç atıyor.
Iya. Langsung ke dalam. Nih, langsung Bapak Prof bersalaman dengan uh, para besan beserta seluruh kerabat keluarga yang telah berhadir.
Evet. İçeri girdiler.
Silakan tiga puluh orang untuk menuju anjungan dalam.
Şimdi yakın akrabalar birlikte yemek yiyecekler. Biz yakın olmadığımız için burada.
Bapak dan Ibu semuanya, rombongan Pak T.
Bakın burada kim var?
Zainul Arifin beserta dengan rombongan dari uh, Kepulauan Jawa tentu hari ini hadir ya.
Ronya çorba içiyor. Onlar şimdi yakın akrabalar, e, amcalar, dayılar, teyzeler, işte anne baba, gelin, damat beraber yemek yiyecekler.
Silahkan uh, masuk ke anjungan dalam.
Biz kadınlar buradan aldık, erkekler buradan.
Kopi sekitar tiga puluh orang ya, lima belas orang laki-laki, lima belas orang perempuan.
Şu muzun anlamını da söyleyeceğim ama bu kadının susmasını bekleyeceğim önce.
Untuk
<laughs> Şimdi ben bu küçük hanıma karpuz aldım. Ee, sonuç bu tabii ki de. Karpuz yiyor.
kami mohon sekali lagi Doktor Haji Tahrir Asari berkenan untuk masuk ke anjungan dalam.
Herkesin içinde o kadar farklıyız ki. Ama onlarla beraber çok güzel de ayıla bayıla da yemek yiyoruz.
Uh, sebentar lagi acara jamuan kita mulai. Silakan menempati tempat.
Hemen şu muzun anlamını söyleyeyim size.
Bapak Prof Baru sudah menempati tempat ya, di kiri kanan, Ibu juga.
Kadın susmayacak. Hani? Hoş geldin. Burası kadınların yerinde. Burada ne işin var?
Cukup sis ya. <laughs> Ya.
<laughs>
Oh ya, o, o tarafa bakıyorum.
Şey yani arkanı döndün kadınlara öyle mi demek? Onu demek istiyorsun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
<laughs> Ne içiyorsun? O acı, acı değil mi? Acı bir içecek.
Acı acı. Bu salatalık
Alhamdulillahilladzi arsala
Meyveli.
var.
rasulahu bil huda wa dinil
Havuç. Ne içinde var ya?
Ve ne?
In, in English uh, okay ya.
Ha?
In English okay ya.
Saya tahu bahasa Indonesia.
Kurang ya.
Orang ngerti yang ngomong saya ni.
Arkadaşlar geldi benim yanıma konuşmak istiyordu. Ben de dedim ki Haris'le konuş, eşimle konuş ama ısrarla benimle konuşmaya çalışıyor.
Orang sawah mau nikah
Demek istediğimi anladınız değil mi? Bak şimdi gitmiyor ve Haris çok sinirlendi. Neden? E, hiç keşke hiç cevap vermeseydin, işte gelmeseydi yanına diye.
Pesta aja sih eh.
Şimdi Haris gıcık oldu şimdi bu adama.
Pesta aja nak lagi
Size de göstereyim.
Ana paling paling
Gıcık oldu yani. Cevap vermek istedi çünkü tanımıyoruz.
bilang apa tempat kali anak-anak
Böyle sorular değil.
Anak ramai ramai.
Gelip bana soru soruyor.
anak paling ne satu
İşte gel seninle Açece konuşalım, gel seninle Endonezya konuşalım falan yapıyor böyle. Hani labali labali konuşuyor. Ben o yüzden diyorum insanlar benimle konuşmaya çalışınca konuşmuyorum diye. Hadi gel.
Pertama di, oke, kita ni meh.
Hadi bahane bahane. Hadi bahane. <laughs> Kaç kaç kaç.
Ayo ya. Ya, ya,
Ni kaji bahasa Aceh ka mantap.
ya, insyaallah lah kita tinggal kita.
<laughs>
Tinggal dalam kampung mangat.
Ya, <laughs> cuma
Yang kalau ayahanda hana kepada ibu kita hati.
Hani tanıyor musun?
tanamıyorum.
Sinirlendin mi?
Ya, bismillah.
Ay çok soru soruyor çünkü ya. Artık yeter.
Yeter, ne sorular soruyor boş.
Evet.
Labali değil mi? Gıcık gıcık.
Hari ini memang
Hava çok sıcak olduğu için her yerim dağıldı arkadaşlar. Hani size söylüyordum ya ben insanlara cevap vermiyorum. Ee, çünkü cevap verince böyle oluyor diye. Labali labali gelip benimle konuşuyor. El kol hareketleri yapıyor diye söylemiştim. Ama videoda öyle söylememe rağmen insanlar bana e, tepki göstermiş. Resmen birkaç kişi bana e, neden böyle yapıyorsun, hiç hoş değil bu yaptığın davranış falan yazmış bana. E, arkadaşlar size canlı canlı göstermek istedim. S- sadece bana şey Açece biliyor musun dediği zaman ben de bilmiyorum dedim. Bakın sadece bilmiyorum dedim ve geldi yanımızda oturdu. Bir daha da kalkmadı. Sonra Haris geldi. Haris'le konuşuyoruz ama mesela Haris'e diyorum ki Haris sen konuş dedim. Hani benim Endonezya bildiğimi de bilmiyor. Çünkü ben Endonezya bile konuşmadım ona. Haris'in yanına oturdu ama hala bana soru soruyor. Mesela benimle konuşuyor. Benimle alakalı sorular soruyor. Haris ve benimle evli olduğunu söylemesine rağmen. Yani niyet farklı arkadaşlar. O yüzden ben bir insana cevap vermediğim zaman, ters ters baktığım zaman bir nedeni vardır. Ben o kadar kötü biri miyim? Kötü biri değilim. <laughs> Ama yani beni az çok tanıdınız zaten. Bunu yapmam lazım. Bir tane birine cevap verince, birine cevap verince öbürü de sorusu daha çok soru sormaya başlıyor. Ee, soruların ardı arkası kesilmiyor. Ben ne niyetli sorduklarını da çok iyi biliyorum bazılarının. Tipinden de artık anlıyorum yani. Hani o tipinden anlıyorum. O gülüşünden de anlıyorum. O yüzden söylüyorum cevap vermiyorum diye. Ters ters bakıyorum diye. Siz beni yanlış anlamayın. Zaten beni tanıyan tanıyor artık. Beni tanıyorsunuz ya. Ben çok samimiyim burada. Hani burada nasılsam gerçekten Düfe'nin yanında da öyleyim. Annemin yanında da böyleyim. Ee, gerçekten çok pürüzsüzüm size karşı. Yani bu işte arkadaşlar. Bakın Haris sinirlendi. Yani adam onu sinirlendirdi artık. Haris normalde hayatta sinirli bir insan değil. Ama ama ona rağmen Haris de hani Haris'in de sabrı taştı. Çünkü çok saçma sorular soruyor. İşte işte Ya saçma işte, anlatım, anlatamıyorum. <laughs> Saçma sorular soruyor arkadaşlar ve Haris'e, Haris'e konuş, kocama sor. Ben anlamıyorum senin dediğim halde yine kalkıp bana soruyor. Olmuyor işte, olmuyor arkadaşlar. Ben benim hoşuma gitmiyor. Ben onun bakışını sevmiyorum. Onun soru soruşunu sevmiyorum. Bazı insanlar farklı. Yani hissediyorsunuz onu. Bir bayan olarak da ben de hissediyorum. O yüzden cevap vermiyorum genellikle. Evin bahçesinin de kaç metrekare olduğunu söyle.
Belki yarım hektar falan olur.
<laughs> Hayır, yarım hektar değil aşkım. Bence bir hektardan fazla.
Ha?
İki hektar da olabilir.
Yok, iki hektar benim ofis gibi.
Heh.
İki buçuk o.
Neyse, o zaman biz buna ne söyleyebiliriz? Bunun başlığı ne olsun? Bu köy evi zengininin düğünü.
Evet. Du, bu bu tam bir düğün değil. Başka, evet, nikah sadece bu kadar ama düğün mesela hiç aklıma gelmedi.
Bu nikah sadece, düğün değil, doğru. Arkadaşlar bu sadece nikah, yani bildiğiniz belediye nikahı, imam nikahı kıyıldıktan sonraki e, etkinlik. İşte siz düğünü artık düşünün. Düğüne de gideceğiz biz. Siz artık düğünü düşünün nasıl olacağını. Ev şu şekilde, evi de göstereyim size. Ben merak ediyorum açıkçası, size de göstereyim. Biraz sonra öğlen ezanı okunacak. O yüzden böyle biraz biraz göstereyim size. Orada mutfakları var. Ee, burada bir burada böyle zenginlerin evinde bir tane kirli mutfak oluyor. Bir tane de temiz mutfak oluyor. Kirli mutfak demek e, yemeklerin piştiği yer demek. Temiz mutfak demek kafe, e, çay, işte misafirleri ağırlayacağın, oturacağın, kahveni ikram edeceğin yer demek. Öyle yani. <laughs> Böyle arkadaşlar, burası dediğim gibi bu sadece nikahtı. Düğüne inşallah sizi götürebilirsem götürürüm. Şimdi bizim artık başka bir davete gitmemiz lazım. Oraya gideceğiz. Başka bir davetimiz var. O davet bizim davetimiz. O yüzden oraya gitmemiz gerekiyor. Bizim düzenlediğimiz bir davet. Biz gideceğiz. Böyle. Ha, şu muzun anlamını söylemedim. Muz da şöyle demek. Oradan muz koparıp genç kızlar. Genç kızlar eğer oradan muz koparıp yerse e, şeyi açılıyormuş. <laughs> Ne kısmeti açılıyormuş. Ben öyle duydum. Ama herkes öyle düşünmüyor. Tabii ki hani batıl bir şey. E, saçma bulanlar da var. Kesinlikle saçma bir şey zaten de.
Hadi balon balon balon.
<laughs> Ama öyle komik olsun diye öyle şeyler söylüyorlar.
Artık artık gidelim, artık gidelim. Sıcak, çok sıcak.
Artık gidiyor muyuz?
Evet, çok sıcak aşkım. Zaten biz başka planımız var.
Evet. Hadi gidiyoruz Ronya.
Evet.
Ronya'nın saçlarını maskeyle bağladım. <laughs> Maskeyle bağladım. Herkes bana baktı. Evet. Zengin köy ağası düğününün evinden çıkıyoruz arkadaşlar. Ve e, artık arabamıza doğru gidiyoruz.
Ben çok yoruldum.
Evet, çok güzel.
Çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Misafirleri de evin içinde ağırlasaydılar ya. Hiç olmadı bu. Hiç beğenmedim bu <laughs> hareketlerini. Hani hakikaten ha, misafirlerinizi de içeride ağırlayabilirsiniz aslında. Çok sıcak.
Ama çok çok küçük bir yer.
Çok küçük. Evet.
Sonra daha zor temiz.
Arkadaşlar şimdi artık do- eve doğru gidiyoruz. Eve gideceğiz. Üstümüzü değiştireceğiz. Ben telefonları falan şarja koyacağım. Sonra hemen hazırlanıp diğer davete gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada bu geldiğimiz e, kişi yani damat bey Harris'in kuzeni de oluyor. Ama çok uzaklarmış birbirlerine. E, zenginler bence birbirleri, birbirleriyle takılıyorlar. E, orta halliler birbirleriyle takılıyorlar. <laughs> Yok. Burada öyle bir sistem var ki e, zenginler gerçekten eğer ultra zenginlerse takılmıyorlar e, akrabalarıyla, genellikle takılmıyorlar. Yani böyle düğün dernek olunca birbirlerini çağırıyorlar. Hatta şu anda mesela kayınvalidemler yoktu. Normalde kayınvalidemler de tanıyor onu. Şaşırdım, kayınvalidemler neden yok dedim Haris'e. Yakın değiller dedi onlar bize. Yakın olmamalarının nedenini de kesinlikle Haris diyor ki zengin oldukları için konuşmuyorlar. Öyle arkadaşlar, yani her yerde bu var ama bence burada aşırı fazla var. Yani böyle zenginle fakirin ayrımı aşırı hissediliyor. Yani çok hissediliyor bu. Benim hiç hoşuma gitmeyen bir şey. Çok kötü bir şey. Neden acaba? Nedenlerini de bilmiyorum. Neden acaba? Acaba e, yoksul ailelerin beklentisi zenginlerde çok mu fazla? Çok... Yani bilemiyorum arkadaşlar. Kötü bir şey söylemek istemiyorum. Yanlış bir cümle de kurmak istemiyorum. Benim haddime de değil. <laughs> Ama gerçekten çok üzücü. Türkiye'de bunun ayrımı o kadar yok. Kesinlikle eskiden vardı. Hani şu köy ağaları falan olurdu ya, eskiden vardı bence. Şu an öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum Türkiye'de. Varsa da çok az vardır. Burada her yerde var. Yani her yerde, her yerde var. O yüzden kardeş kardeşe bile var. Onu söyleyeyim. Kardeş kardeşe bile var.